Ay. Ee, nerede benim kebabım, gelmedi mi?
Geliyor, geliyor yolda.
Aman. Ya Selahattin bir de şu sesçiye söyle, ben o tizleri duyamıyorum anam ya.
Okey.
Ha. Ya bir de müşterilerin açtırdığı o köpek öldüren şampanya bana getirip getirip içirmesinler, benim midem bulanıyor.
Söyleriz.
Ya, sağ olasın. Oh. E ne yaptın? Bakabildin mi Nisan programımıza? Şimdi bizim kaç ekstramız varmış?
Tülay'cığım, inan ki sana kariyerinde yardımcı olmak, destek olmak aşkların en güzeli. Fakat ben bugün biraz yoruldum. O yüzden sen burada kebabını yap, ben de gideyim evde kebap yapayım.
E bana gitmeyeceğiz mi?
Artık başka zaman. Ben de yorgunluktan hormonlar düştü. Libido bildiğin ağlamaklı. Hadi, hayırlı mesailer canım.
Sağ ol canım.